Like atın.
Arkadaşlar kanalıma kanalıma abone olun, like atın ve ve bildirimleri açın. Zile, bir de zil işareti basın. Videomuz geliyor. Vanilya, vanilya tozu istedim arkadaşlar. Tamamen çıkartıyorum. Şu an babam da. Baba ne yapıyorsun?
Bir tane yumurta vereceğim sana.
Bir tane yumurta alıyor babam. Şurada şurada bir şey var. Kim?
Evet. Hop. Bir tane.
Yumurtamızı da koyuyoruz.
Çok yaşa.
Ben bazı bunu <laughs> kalemle patlatacaktım.
Hmm.
Ee.
Eylülcüğüm yapma.
<laughs> Yumurtayı patlat.
Niye patlattın yumurtayı?
Anne ya hadi.
Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar. Anne. Şimdi arkadaşlar elim yumurta olduğu için yani biz karıştırıyoruz. Ben şöyle karıştırıyorum. Biz böyle karıştırıyoruz. Anne. Anne ne yapıyorsun? Tabii arkadaşlar geldik. İşte en güzel yerimize.
Çırpıcı ne varsa elinde. Ben şey değil.
Eyle. Ah, şekeri de at içine.
Arkadaşlar şöyle şekeri de yaptık.
Ya.
Buyur.
Buyurun arkadaşlar. Biz de geldik. Şöyle güzel güzel karıştırıyoruz. Acaba ne, ne güzel. Oo güzel hale. Siz göremiyorsunuzdur. Ama oo bak ne gibi halde oldu biliyor musun?
Hmm.
İyi kötü halde oldu. Ama daha güzel halde olacak. E, sade yapıyoruz arkadaşlar kekimizi. Karıştıracağız. Ee, babam şu an yoğurt, yoğurtumuzu çok güzel kla aleme geldi. Güzel kır. Güzel bakın. Böyle bir alemize geldi. Yiyelim. Üstümde de bu var yani sürebiliriz. Gerek yok. Ben üstüm değil. Dökün hanımefendi.
Allah biz hanımefendi olduk ya iki dakikada.
Evet.
Allah Allah.
Arkadaşlar şu an şöyle ikram güzel ama birazcık komik oldu.
Karıştırmamız gerekiyor. Önüm var üstümde. İşte bakın. Baba burada.
Hayır, o bozulmuş.
Denelerimiz.
Onu bırak.
Hayır.
Tamam, onu bırakır mısın babacığım?
Bu da bize bir şey olsun.
Tamam. Hı.
Arkadaşlar karıştırıyoruz. Karıştır karıştır bitmiyor. Bir şey gerekiyor mu babişko?
Hı?
Bir şey gerekiyor mu?
Ne? Yumurta. Bir tane daha koyacağız.
Uy, çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar e, unumuzu koyduk mu?
Unumuzu koymadık. Unumuza daha var.
İyi. Güzel. Ha, unumuza daha çok varmış. Yani babam öyle diyor. Arkadaşlar çok güzel bir kıvam. Kıvam halime geldi. Ben tam söyleyemiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aleme geldi. Alem. Ben tam unutuyorum bazı. Güzel oluyor babiş.
Evet. Sıvı yağımızı da atalım.
Sıvı yağımızı da atacağız. Hadi bakalım. Şöyle bakın. Şöyle güzel bir güzel bir şey geldi ama gördüğünüz gibi böyle deviriyorum. De, tam deviremiyorum ama. Buyurun efendim. Buyurun efendi. Dökmek ister misiniz tereyağımızı?
Ne?
Uy.
Tereyağı mı?
Tereyağı.
Bu tereyağı değil ki.
<laughs> Ne?
Bu sıvı yağ.
Sıvı yağmış. Ay şey gibi hale. Ne böyle buruşuk bir şey var ya. Buruşuk. Ay. Elim bu hale geldi. Ama yapacağız maalesef. Arkadaşlar karıştırıyoruz. Ee, birazcık çok karıştırmamız gerekiyor. Ay, nasıl bir hale geldi? Normal su haline gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hep ya karıştırıyorum şunu. Arkadaşlar böyle bir elmas taşı gibi bir şey buldum. Böyle bir şey. Bak böyle bir şey buldum. Elmas. Arkadaşlar önümüze geliyor. İyi. Önüme gelmiş.
Baş yat, yap, yatımı. Iy, ne kadar kötü bir hale geldi. Bir tane daha un dök bari.
Hı. Niye? Bir tane daha.
İyi. Hiç güzel hale gelmedi. Acaba bu nasıl bir hal ya? İyi. Kuru üzüm gibi. Kuru üzüm gibi olmuş. Yok. Kuru üzüm gibi. Üç. Üç ne yazıyor? Üç.
Üç yumurta ama üç yumurta atmıyoruz.
Niye?
Biz bu şekilde bir. Bunları yerine koyalım.
Yerimize koyuyoruz. İyi bu ne be? Bu yumurta taşı gibi olmuş.
Bak bak taşırıyorsun bebeğim.
He?
Taşırıyorsun.
Ama iyi yumurta taşı. Baba bu yumurta taşı gibi olmuş.
Ha. Bir müsaade et bakayım oradan bana. Çırpıcımızı alalım. Makine.
Gibi ne?
Çırpıcı. Robotu robot.
Çırpıcımızı aldım. Robotu robot ne ya?
Robot robot. Uzay robotu.
Uzay robotuymuş arkadaşlar. Bu ne be? Uzay robotu diye bir şey mi olur ya? Ee, yani bab babişimi özle özlediğim için siz göremiyorsunuz. Ben sizi göremiyorum. Şöyle bakalım. Görebiliyor musunuz elimi? Hiç bilmiyorum. Göremiyorum. Bakalım görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Ay, kapat kapat. Bunu hemen karıştırmamız gerekiyor. Dedim karıştırama. Ay.
Karıştır güzel canım.
Az karıştırayım ya. Bu uzay robotu gibi olmuş ya.
Dur babacığım.
Deneyeyim mi? Hmm. <laughs>
Gel. Üstüne alacaksın.
Hmm. Hmm.
Evet.
Hmm. Karıştırıyoruz. Karıştır. Uzay robotumuzu karıştırıyoruz. Uzay robotu çok güzel. Arkadaşlar çok güzel elim titriyor.
Aa.
Çıkartayım mı?
Yok yok çıkartma. Dur bakayım. Kapat.
Nasıl?
Bana doğru çek. Bir daha yap. Tamam.
Ay.
Şimdi limon. Dur, limonumuzu yıkayalım.
Limonsuz istiyorum ben. Sade.
Limonsuz mu istiyorsun? Tamam, limonsuz yapalım o zaman.
Evet, limon. Çaydanlıklı olsun.
Hmm, çaydanlıklı mı?
Babişlerimize şaşırıyoruz.
Dur.
Ben bir tane daha alacağım. Elimi keser değil mi?
Yani.
Tabii ki de bakmıyorum.
Evet, şimdi gelelim.
Kalıplarımıza. Kalıbımıza.
Nerede kız kalıp?
Heh.
Kalıbımız nerede?
Sen yapana kadar bitirdim bile. Ay.
Afiyet olsun kuzum.
Hmm. Mis.
Sen bunu mu diyorsun? Bunu mu diyorsun? Kek. Bunu mu diyorsun? Sen başka bir şey daha dedin galiba.
Ben buna tik veriyorum.
O kağıtlar olmaz ya. Olmaz ki onlara. Bozulmuş çünkü o kağıtlar. Mis. Bunu yapmayalım mı?
Baykuşlu olan. Hı.
Bunlara mı yapalım?
Hı hı.
Tamam. Kız keki bitireceğim. Ya. Kız kekimiz bitecek.
Bak baba, sıyırmışım ya, kanamış.
Hı. Hı.
Arkadaşlar sıyırmıştım. Kanadı arkadaşlar, kanamış. Iy, bu ne be? Abu.
Hmm.
Güzel.
Güzel arkadaşlar. Hem doya doya yerim. Hmm. Altı tane yaptı, hepsini ye. Hmm. Hmm. Arkadaşlar arkadaşlar. Hello. Hello. Hello.
Kız <laughs> senin yanağını yerim.
Ay çok güzel bir şey ya. Doya doya yiyeceğim. Doya doya yerim ben bunu. Kaçı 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 kaçı. Ben şöyle yüzü bir koca bir delik.
Dur kız.
Alayım. Çıkır çıkır. Ufak tefek parmaklarım.
Kız dökeceksin.
Damladı. Şekerli şekerli. Başka yemeyeceğim. Ben bunu e, normal şeyleri ben böyle ka böyle katlanıyormuş. Hafifmiş ama. Bu neymiş be? Arkadaşlar ne yapalım? Bu işte bitti. Örneğimizi çıkartıyoruz.
Daha bitti mi kızım?
Ne?
Bitti mi?
E bitti.
Ne bitti?
Ne Bitti be. Niye bitti? Niye bitmedi? Ben önümü çıkartıyorum.
Aa.
Niye? Niye çıkartmayacak mısın? Başka bir şeylerden mi yapacağız?
Ne yapalım?
Pasta.
<laughs> Pasta mı?
Hı.
Kek yapıyoruz ya.
E, pasta keki yapalım. Pasta keki.
Hmm.
Ya ben şu an çıkartmak. Şuradan alayım. La la la. Hmm.
Batırdın ortalığı ya.
Ne?
Batırdın ortalığı.
İster misin? Ben şu an iniyorum arkadaşlar. Ee, yo, nerede ya? Bu işimiz de bitmiş bulunmakta. Ha, bunu da yapalım. Bunu da bunu da.
Bu sonra yaparız keki.
Evet. Arkadaşlar.